Aşiret çocuğuyam. Adım Küheylan. Kızılca Kıyamet Yaylası'nda doğmuşam. Koyaklarda kartal uçurmuşam. Kurt kovalamışam. Adam vurmuşam. Onursuz yaşanmaz demişem, rezil rüsva etmemişem kendimi büceklere. Yavru yavru, bu yüzden dik bakarım adamın yüzüne. Bu yüzden böyle hoyrat kalmışam. Asil bir kü küheylanam. Anam rüzgar, babam gurbet. Bin yıldır bu kavuştayam. Düz körtmez beni hasret. Seni sevmişem, bir kekliğin sesini üzmekten sakınır gibi. Seni sevmişem, gururlu dağ çiçeklerinin göğsüme takınır gibi. Ben sazımı ki çadırların boynuna asıp da öyle gelmişem buraya. Yavru yavru, ölürsem iradi ölürem, hırlanmış bir kılıca alnımla dokunur gibi. Asil bir küheylanam, gözlerini benden ayırma. Kırılıp düşersem sonra kimse bakmaz yarama. Bana ne getirmişsen cicom? Karda çürümüş sümbül soğanları mı? Yoksa toz kaldıran tayları mı? Dar geçitlerde mi kanatlanmışan? O güçebe sevdamızın yamacı şimdi kimler konmada? Söyle yavru, yavru söyle, kınalı kuzum nerede? Onu hangi soysuzun sürüsüne katmışan? Asir bir küheylanam, mahfuz vurma düşüşüme. Delerem bu duvarları, jandarma kavuşmaz peşime. Ben ki dipsiz uçurum boylarında paramparça olmuş ölmemişem. Ben ki huysuz nehir yataklarında yaralarımı çamurla sıvamışam. Nasıl sığınırım düşündün mü? Şu altı adımlık tosbağa voltasına şimdi. Yavru yavru dağlar, yavru yavru dağları çıldırtan öykümü ben bu demirlerin demirlere dişlerimle yazmışam. Asi bir küheylanam, el süremezler yeleme. Bırak yırtılayım, bırak gem vurma benim dilime. Hüznün duvarlarında sıvası dökülmüş bir yer vardır. Bilir misin yavru, bilir misin? Çiçekler çeltik çeltik sular bu gavur ölüsü akşamlarda.
Bırak gözyaşlarımın oyduğu çukurlar öylece kalsın, betonda kalsın. Dolansın peşimi ki metelik etmez bu sırtlan adımları. Dolansın. Yavru yavru, şapkam namusumdur. Koma buralarda. Koma tesbihim dağılmasın. Asir bir küheylanam. Kesmez beni bu acılar. Beni vursa da bu puşlar ancak sırtından vururlar.